Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Age of History ikide bir ülke serisi yapacağız. Hmm, Videoyu like atmayı, abone olmayı, videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum yazmayı da unutmayınız. Arkadaşlar bu se bu seri şey serisi olacak. Şey serisi olacak arkadaşlar. Belçika serisi olacak. Hemen seçenekler diyoruz. Buradan savaş sesi klasik, zorluğumuz normal, yüzde elli oyun hızı, yüzde elli eğer saldırı. Buradan Finlandiya'yı kaldırıyoruz ve hemen buradan oyna basıyoruz. Hemen buradaki e, dur. Bir dakika arkadaşlar. Buradan daha deyip buradan orduyu dağıtıp böyle siliyoruz. Hemen buradan e, on nüfus artışını, on ekonomi büyümesini, on vergi gelirine, on üretim gelirine, iki yönetime, on da ordu bakımını. Buradan vergilerimizi ayarlayıp mallarımızı kısalım, yatırımlarımızı da kısalım. Sonra evet, bunları yaptıktan sonra bakalım turlarımızı atlayalım. Arkadaşlar eğer Al- Almanya Fransa tarafından arkaya yani saldırırsa, yani Fransa Almanya'ya saldırırsa bizim için çok büyük bir iş avantaj olabilir ve Almanya'yı alabiliriz arkadaşlar. Ben Fransa yok Fransa hemen değil. Fransa ile ilişki geliştirelim. Bunları geliştirmeyelim, boşver. Evet arkadaşlar, benim hedefim elli bin para yapıp hemen Lüksemburg'a girmek. Bu arada arkadaşlar formlayacağımız hiçbir devlet yok. Yani istediğimiz gibi oynayabiliriz. Buradan hemen şey yapıyoruz. Ve buradan hemen Lüksemburg'a savaşımızı ilan ediyoruz. Bu asker yeterli olacaktır diye umuyorum ve doğru çıktım. Hemen Lüksemburg'la barış, barışalım. Hemen buradan on bin para yapıp asimile yapalım. Lüksemburg toprağına. Evet, asimile yaptık. Ve ilk savaşımız galibiyetle. Nereye gidiyorsun abicim? Hareket daha gitmiş böyle. Şimdi bırakalım. Arkadaşlar şimdi benim hedefim böyle bir yüz bin ya da yüz elli bin para yapacağım. Aha, şimdi Fransa ile şeyimiz bitmiş. Hemen böyle bir şey ilişki geliştirme saldırmazlık paktı imzalayalım. Evet, kabul etti. Ben çok hızlı bir başlangıç olacak. Hemen şöyle yüz elli bin para yapacağız. yüz elli bin para yapacağız.
Hemen şöyle turlarımızı atlıyoruz. Umarım bir saldırı gelmez. Saldırı gelirse çok kötü olur çünkü. Almanya ile bakalım. İyi, savaş, savaşmıyoruz. Evet, Almanya bizi bakalım ilişki eksi on dokuz bir ilişki geliştirelim onlarla be. Fransa ile işimiz bitmiş mi? Her şeyle hemen şöyle yapalım. yüz elli bin para olmak üzere. Niye şeyimiz? Enflasyon çıktı ya. Tam da enflasyon çıkacağı zamanı buldu. Hemen geliştirelim parayı. İlişki geliştirelim. İlişki geliştirelim. Hemen enflasyon şey yapsın, bitsin. Hemen şuradan araştırmaya veriyoruz. Hemen bir tane şey. Enflasyon bitmiştir bence. Hemen basalım şunu. Evet, şimdi asker basmaya başlayabiliriz. Hemen altı bin asker çıktı oradan. Güzel çıktı bir. dört bin asker daha kullandık. Hemen paramızın artıya çıkmasını bekliyoruz. Aha, şunlarla şeyimiz bitmiş. Hemen tekrar şey yapalım. Savaş ilan ettik. Şunlarla ittifak alabilir miyiz? İttifak alsak çok güzel olur çünkü. Yani alamıyoruz. Paramız bir artıya çıksın hemen. Sonra hemen şeyi saldıracağım. Paramız artıya çıksın. İlişki geliştirelim. İlişki geliştirelim. Bakalım ittifak olamıyoruz. Çok az bir şey kalmış. Hemen paramız artıya çıksın. Öyle yapalım. Başınızı ağrıtmayayım. E, paramız artıya çıktı. yirmi bin para yapıp asker basacağım şu Brüksel'de. Hemen turlarımızı atlayalım ve on bin paraya kadar ulaştık ama biz yirmi bin para yapacağız arkadaşlar. Evet, hastalık çıktı. Evet. Belçika'da şu anda kırk dokuz bin kişi yaşıyor. Hemen buradan geliyoruz, Hollanda diyoruz. Buradan bize savaş ilan edebilir mi? Etmiyor. Bizi seviyor mu? Yok, sevmiyor. Hadi bakalım arkadaşlar, Hollanda savaşı başladı. Hadi açılsın.
Bastık askerleri ve şimdi hemen saldırmaya geçiyoruz. Oradaki dört bin ordu benim dikkatimi çekti. Ne dört bin ordu yapıyorsun arkadaşım oraya ya? dört bin ordu nedir ya? Yani şimdi işlerinden geçebiliriz işte. Bir turluk savunma. Bir turluk savunmamızı yaptık. Sonra buradan başkentleri Amsterdam'a girdik. Bu çok güzel oldu. Hemen şöyle Amsterdam'a girdik. Güzel. Buradaki son şehre de girdik. Bakalım alabiliyor muyuz hepsini? Evet, maalesef alamıyoruz arkadaşlar. Şöyle kıyı kesimleri alacağım ben. Şöyle. Tamam. Şuralara yeter bana. Hemen yirmi bin para. Ben şöyle şöyle yapıyoruz. Amsterdam'a da aldık arkadaşlar, yani başkentlerini şimdi. İkinci başkentleri hemen sınırımızda olduğu için rahatız. Bu asker basıyordur kesin. Hemen e, bakalım on dört tur sonra ikinci bir Hollanda savaşı gerçekleşecek. Hmm. Evet, Hollanda'ya ikinci savaşımızı ilan ediyoruz. Hemen şurada asker yetiştiriyoruz. Eğer saldırı başarısız olursa ve başarısız oldu dediğim gibi. Yani şöyle ilerleyelim. Ve şeyin içinden geçtik Hollanda'nın. Hmm, güzel. Hemen ikinci Hollanda Savaşı'nda güzel bir şekilde bitirmiş olduk ve tüm şeyi aldık arkadaşlar, Hollanda'yı. Hemen şöyle hmm, asimile yapalım. Hemen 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 asimile yaptık. Asimileler bitsin bir dakika. Evet, başkentimizi toplayalım. Bunları sileyim. Bunları asimile için bunları. yirmi verelim. Şuna elli verelim. Hemen arkadaşlar sekiz bin askerimizde o. Orada bir asker gördüm. Şaşırttı beni. O yüzden hemen asker basımına başlıyoruz. Hemen bunları başkent Brüksel'de topluyoruz. Hemen topla topla topla. Ve şu anda yirmi sekiz bin ordumuz var arkadaşlar. Hemen şunları Danimarka sınırlarına gönderip hemen Danimarka'yı saldırıyorum arkadaşlar. Biraz, biraz hızlı bir başlangıç alabiliyorum. Şöyle on bin şuraya. Şuraya sekiz binlik bir ordu. Şuraya da şöyle bir ordu.
Evet arkadaşlar, Danimarka topraklarına girmiş bulunuyoruz. Hemen şuraya hemen şey yapalım. Çıkarma atıyorlar. Çıkarmayı engellememiz lazım. Çıkarmayı engelledik ve son toprağına ulaştık arkadaşlar. Böyle şunları denize çıkartalım da. Çıkaramıyoruz. dört bin askerle geldiler oraya. O zaman biz de tutalım orayı. Arkadaşlar tutmamız lazım. Kaçamazlar. Kaçıyorlar. Artık kaçamazlar. Şuraya asker bırakalım. Şuraya da gidelim ya. Ya kaçmayın be, yeter. Arkadaşlar kaçıyorlar. Aha, bu sefer sıkıştılar. Ki toprağını da saldıralım. Ya kaçmayın artık, gözünüzü seveyim ya. Ha, şimdi ne yapacaksın, ne yapacaksın ha? Bitti sonunda. Bakalım hepsini alabiliyor muyuz? Hayır, gene alamıyoruz. Niye alamıyoruz acaba? Şunu şunu. Niye alamıyoruz onu? Neyse. Şöyle. Arkadaşlar hemen şeylerimizi yapıyoruz. İkinci bir Danimarka savaşı olacak. Belli yani. Bunları hemen başkentimize gidip sileceğim. Çünkü şeyimizin artması lazım arkadaşlar. on dokuzuncuyuz. Güzel. Bakalım kaç tur sonra bitiyor. yirmi bir. Arkadaşlar Almanya'ya saldırabilir şu an. Çünkü Rusya Almanya'ya girmek istiyor. Bakın. Rusya ile savaşta. Ama Almanya her geldiklerinde ve Gürcistan ve Çekya bize savaş ilan etmiş. Ve ikisi de kabul etti. Helal olsun. Ya Letonya sen niye ediyorsun? Tabi. Letonya niye ediyor ya? Letonya da kabul etti. Letonya niye bize savaş ilan ediyorsun? Hemen Dani ikinci Danimarka Savaşı için hazırlıklara başladık. Hatta hazırlıklara başlamadık. Direkt dalacağız yani. Bir asker şuraya, şöyle bin asker buraya, ve bin asker şuraya. Oo, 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 oo. Üç gün, üç binlik ordu gördüm, korktum açıkçası.
Hayır. Bu sefer bittiniz. Kaçma. Ya kaçıyor bir de. Ama en azından başkentlerine girdik. yüz on yedi askerle saldırıyoruz. Oh, iyi ki oraya asker götürmüşüm ha. Hemen son toprağınız. Burada bizim iki bin, iki bin ordumuz varmış. Hemen şunu şuraya çıkartalım. Ve Danimarka'yı tamamen almış bulunuyoruz arkadaşlar. Evet, Danimarka'yı tamamen aldık. Helal olsun. Danimarka'yı tamamen aldık. Helal olsun bize. Hemen şimdi hazine yapalım. Evet, hemen şey araştırmaya veriyoruz arkadaşlar. Hemen araştırmaya verdik. Şuradan bakalım. Oo. Öyle yapalım. Geri kalanını orduya vereceğim çünkü bizi Norveç, bakalım Norveç'in ekonomisine. Norveç'in, Norveç'in. Evet, bizi Norveç şeyi karşılayabilir arkadaşlar. Norveç maçı. Yani Norveç savaşı. Turlarımızı hızlandırmayı unutmuşuz. Tamam. Hemen bunları toplayıp bunları başkentimize gönderiyoruz da çok az bir askerimiz kaldı be. Hemen bir Adana'da topluyoruz bunları. Oraya niye gittim lan? Hemen bunlara başkent Brüksel'e gitsin. Burada ordularımızı terhis ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle. Videomuz kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. Güzel. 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 Hemen şöyle geldik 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 geldik. Hop. Selam. Evet arkadaşlar, Hollanda şey Belçika olarak bayağı birlik. İlk önce e, Lüksemburg, Hollanda ve Danimarka'yı aldık. Hmm, sonra sonra şöyle işini şuna, beşini buna vereceğim. Araştırmayı verdim. Hemen şu araştırmaya şeyler bitmiş. Hemen şöyle şey yapalım. Norveç Savaşı için hazırlıkları başlayalım.
Şöyle bir iki yüz elli bin para yeter bence diyeceğim. Ama enflasyon çıkıyor abi. Böyle bir şey ömrümde görmedim. Hmm. Öyle yapıyoruz. Başkent Brüksel'de, şurada, şurada. Arkadaşlar Norveç'le savaşacağız. Tabii ki, tabii ki şu ikinci Norveç Savaşı herhalde şey de alır. Hemen şöyle Norveç şeylerini, Norveç'in denizlerini hemen askerlerimizi gönderelim. Şunları birleştirelim. Ve şuraya gönderelim. Arkadaşlar şurayı da almamız lazım. Evet, son bir deniz kaldı. Oraya da şuradaki orduları, orduları birleştireceğiz. Ön orduları birleştiriyoruz Genk'te. Hemen geliyoruz arkadaşlar şöyle. Buraya kaç bin ordumuz var? otuz bir bin ordumuz var. Ee, on yedi bin gönderiyoruz. Hemen şuraya ise, şuraya ise de ordularımızı gönderiyoruz. İkinci bir Norveç Savaşı olabilir arkadaşlar. Ben Norveç'e savaşımızı ilan ediyoruz. Evet, zaten bize savaş da ilan edebilirmiş. O zaman hemen şöyle dokuz binlik bir ordu şuraya. Bu tür başkentlerine giriyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bin dokuz yüz asker. Geri kalanları şuraya girsin. Hemen girdik. Norveç'e. O yedi binlik ordu neydi? Bir an sustum farkındaysanız. Yani şaşırdım öyle, neydi?
Bak hala asker basıyor. Ya ben sana yapacağımı biliyorum. He, olsa da şimdi gücüm bitti. Ne yapacaksın? He, olsa da gücüm bitti. Şöyle biraz az asker gönderelim. Evet, Oslo'yu aldık arkadaşlar. Güzel. Alttan da geliyoruz. Şöyle şöyle ne yapsın? Sonra bitemez artık. Bitti. Arkadaşlar alttan da geliyoruz. Evet arkadaşlar, Norveç'i neredeyse bitirdik ve Litvanya'da bize savaş ilan etmiş. Arkadaşlar niye bana savaş ilan ediyorsunuz? Etmeyin bana savaş ilan et. Yoksa içinizden geçerim, evet. doksan altılık bir kısmı kaldı. Biz hemen şuradakini geçelim. Ve savaşımız bitsin, evet. Norveç'in tüm topraklarını aldık arkadaşlar. Hmm, bakalım şöyle alabiliyor muyuz? Tabii ki alamıyoruz. Peki toprakları ver, al, al. Onu Oslo'yu da alalım. Şunu alalım. Kıyı kesimleri ver abi bana, kıyı kesimleri. Şöyle. Güzel bir kıyı kesimi yaptık. İkinci Norveç Savaşı için hazırlıklara başlamıyoruz. Çünkü bölümümüzü bitirmek zorunda kalacağız. Çünkü yirmi dakikaya geliyor. İkinci Norveç Savaşı için like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, bölüm burada sona erdi. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.